Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti!
Gormiti element şövalyeleri, kayanın gücü. Ortaya çık Karak.
Hayır!
Evet. Koruyucular geri dönmek çok güzel. Teşekkürler. Bekleyin. Siz biraz...
Evet evet bizler yeni koruyucularız. Şimdi belki dikkatini arkadaki bu ekstra ekstra iri canavara vermek ister misin?
Ha?
Karanlık dalga! Yeah!
Hadi Karak! Kaya yumruğu. Huu!
Yeah!
Hmm.
Aferin.
Çok bir beşlik.
Sen harikasın Trek.
Gormiti, element şövalyeleri, buzun kudreti. Ortaya çık Akilos.
Hedef belirlendi. Pozisyon uygun. Akilos Darkan'ı yok etmeye hazır.
Sana bir sürprizim var Gormiti.
Buzul mızrak.
Karanlık duvar. <laughs>
Hedef saldırıyı engelledi.
Saldırılarınız Voidus'un gücüne denk değil.
Evet, bizler yenilmeziz.
Beklenmedik hedef. Doğaçlama. Bu nasıl bir teknik?
Bu tarz bir şey.
Karanlık dalga!
Akilos, şimdi!
Buzul mızrak!
Bu da ne böyle? Saçma, gereksiz duvar.
Evet.
Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!